Joke Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Union Partisi yapıyoruz. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli dostlarım, öncelikle bugün 7. Sunbow'umuzu almış bulunmaktayız. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşımız Ahmet'le Union Partisi yaptık arkadaşlar. Şu an Rock Dağı'nda beraber kanka kanka kasıyoruz. Açıkçası Union Partisi'ni merak eden arkadaşlarım için kıymetli dostlarım, Union Partisi iş yapıyoruz Silkroad'da. Bakın bir sürü itemim gene benim var arkadaşlar. Gold deli gibi kasıyor bu parti. 386M bunda gold oldu. Ortalama diğer karakterlerde de şu an 50'şer 60'er M gold var. Ve bu sayede arkadaşlar benim epey bir gold'um oldu. Şu an 7. int bow'umu da aldım ve son int bow'umla beraber pembiş pembiş kıymetli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tüm karakterlerin hepsinde Sunbow oldu arkadaşlarım. Şimdi zerk zamanı. İşte bunu seviyorum dostum. Şimdi zerkleme kökleme zamanı. Bakalım nasıl yiyorlar partinin canını. Çıldırırsın be. Aga be, Union Partisi. Union Partisi eritti arkadaşlar. Erittiler vallahi billahi erittiler. Şuna bak. Yok oldu. Bir topla bir GP bitti resmen. Bakalım, evet, bir topla bir GP'yi yediler arkadaşlar. Bak güm 49K. Hadi bakalım JokeGame. Hop 35 42K. Ya canını yerim be. Bu arada karakterlerin silahlarını bu şekilde yapmaya çalışıyorum. 60 80 61. Setleri full 61 işte bulabildiğim kadar arkadaşlar. Blue basmaya çalışıyorum. Bu şekilde 61 geçiyoruz. Karakterlerin üstü başı dolacak gene Blue Stone'la. Ben de güzel güzel basacağım. Zamanım olsa şu itemleri kırdırsam elementlerden efsane gold geliyor. Zamanım yok arkadaşlar. Gerçekten bunlarla yani şu şekilde olması lazım. 16 karakter var. 16 karakter için tüm karakterlerin hepsinin işlerinin bitmesi gerekiyor. Kasaları boş olacak ki ben 2 güne 3 güne bir oturayım. Bir karakterle pat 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 bunları kırdırayım arkadaşlar ve yoluma devam edeyim. Ama tabii ki de olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor şu an. Belki zamanım olursa kırdırırım çünkü 3-4 katı fazla gold veriyor. Bu 9 level itemleri kırdırdığın zaman elementler. Yanında elixir de çok fena veriyor. Stone da atabiliyor arkadaşlar. Yani acayip bir durumdayız şu an. Ruski kardeşlerimiz bu element olayını kapatmamışlar. Zamanında bazı yerlerde İlk biz bulmuştuk. Videosunu çektiydik. Videodan sonra kapandıydı. Çok iyi hatırlıyorum.
<laughs> O yüzden dolayı bu arkadaşlarımız kapatmamış. Çok da fazla videoda dinlendirmek istemiyorum. Yolunuza bakın işte beyler. Duruyorken bakın, goldunuzu kasın, köşeye oturun diyorum. Şu an Union Partisi 16'lı arkadaşlar. Nasıl oluyor? Bunu anlatayım size. Union Partimizin master'ı S. Zeyşan. Bana benim master'ım yani Afrasiyab'a Union Partisi Ticket alıyor. Union Partisi Ticket'i yüzlükçüden alınabiliyor. Bu sayede PH Bot'tan Birlik Partisi'nden parti davetini kabul et diyorsun ve onların parti master'ını, yani sana Union Partisi atacak kişiyi ekliyorsun. Eğer ben parti atacak olsaydım oyuncuyu Birlik Partisi'ne davet et derdim ve buraya ben bunun ismini yazardım. Bu sefer de siz davet edersiniz. Buradan da eşya paylaşımını, X paylaşımını biz yaptık. Sizlere de bunu tavsiye ederim. İtemler ortak gidiyor arkadaşlar. Bu slotta ne kadar mob çıkarsa çıksın itemler ortak şu an dağılıyor. Şu güzelliği oldu. Slot hiç boş kalmıyor. Bu slotta KS'ye gelecek adam da şu anda <laughs> annesinin karnından doğmadı. Çünkü çift damage alıyor. KS atması imkansız. Farkındaysanız şu an mob yani tek tek çıkıyor moblar. Aslında bu karakterler burada olmasa zibilyon gibi burada mob yürüyecek. Ama mobları o kadar çok seri erittiği için parti tek tek çıkıyor ve tek tek odağına gidiyorlar. Bak tak 36k vurdu. Bizim parti <laughs> gene cukkaladı. Canını yerim ya. İNT BOW partisi çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ben 90 Bard'ıma da Sun Bard'ını aldığım zaman kıymetli arkadaşlar. Of, 8. Bard'la Sun silahla parti çok güzel olacak. VP'leri gram oynamayacak kıymetli arkadaşlarım. Çok çok daha iyi bir durumda olacağız kıymetli dostlar. Bugün son Sun Int Bow'umu, son Sun Bow'umu almış bulundum. Partim bu şekilde damage çatıyor. Daha STR'leri hiç yok neredeyse. Int'leri de eksik arkadaşlar. Özellikle aksesuarlarda int yok. Olanlar da full değil. Bakalım bu partiyi fulllediğim zaman, FB yaptığım zaman neler olacak çok merak ediyorum. 100 cap'te nasıl iş yapacaklar? Şöyle bir tek bunların sıkıntısı abi SP yok. Yani bu SP'yi nereye harcıyorlar anlamadım ben. Bununla sadece bununla bunu açtık. Yani başka hiçbir şey yok. Light'ta bu var abi. Başka hiçbir şey yok. Colt'ta hiçbir şey yok. Tek Snow var. Ben bir Pichon'da da deminden beri bunu bile açmadım. Şunu hala açamadık. Şunları da hala açamadık. Yani neye gitti bu kadar SP anlamış değilim. Görüyorsunuz. Sadece Gengar'da arkadaşlar 50k SP yakın SP var. Bunu ben 86'da antiloplarda bırakmıştım. Hani gaplı bırakayım drop kastım mantığıyla. Tabi level aldıkça gene mavi oldu da. Ama bunu bırakmam çok güzel olmuş. Burada bile halen SP kasabiliyor. Keşke bu karakterleri de şöyle bir 3 kap falan bıraksaydım. Yardırdık pireler, 2 tane pire ödülü verdi ya. Yardırdık bunları pireleri görünce. Direktmen 90 yaptım. Olsun. Gene de güzel, yapacak bir şey yok. Şu an zaten KS kısmında bir problemim yok. Bu skill'lerle de ben açılmadan da bu skill'lerle de KS atabiliyordum. Bir önceki videoda izlediyseniz arkadaşlar. İlk başta Ahmet arkadaşımızla KS'leştik <laughs> bilmeden. Sonra KS'den sonra en azından bir de onu görmüş oldunuz. Europe Partisi'ne Sun bu arada Europe Partisi. KS atabiliyor mu atamıyor mu? Onu bölüm 18'de izleyin arkadaşlarım. O video da çok güzel oldu. Sizlere o videoyu da tavsiye ederim. Burada bir tane varlığımız var. Canını yediğim GP çıktığı zaman bizi tek topta öldürtmemizi sağlıyor. Arkadaşımız da güzel yapmış. Yani bayağı bir sunlamış karakterlerini. Hatta Cleric'ini de sunlamış. Bard'ı da sun sanırım. Bayağı bayağı güzel sunlamış. Onun da eline koluna sağlık. Beraber takılıyoruz burada. Güzel gidiyor benim için. Gold kasıyorum abi. Günlük 15M 20M bu parti tek karakterden gold kasıyor. Kırdırırsanız arkadaşlar 20M olur size 60M. Yani ne el verirsen eline, elin gelir <laughs> senin diye bir şey var ya. Aynı öyle. Beslersen abi bu partiyi, o da sizinle beraber gelir kıymetli dostlarım ve size çok yardımcı olur parti konusunda. Şunları kırdıracağım muhtemelen, böyle gözüme batıyor. Bunları öğrendim ya şimdi ben o element işinden. Buradan da çıktığını, tamam ayvayı yedik. Ben artık bunu kafaya takarım. Girer girer tüm karakterlerin kırdırmaya çalışırım. Bakacağız. Bir duruma bakacağız. Ya çok fazla item düşüyor. Yani bunları depolattığın zaman bir gün bakmasan bu kasa, ya bir gün değil de 2-3 gün bakmasan stonelerle beraber bunlar dolar arkadaşlar. 2-3 güne bir 16 karaktere tek tek gir kırdır. İşte üstünde yer yoksa element birikmiyor. Üstündeki potları depoya aktar. Depodan sonra tekrar al falan filan. Yani birazcık uğraştırıcı bir şey o benim için. Bu şekilde gidiyor. Umarım İNT BOW Partisi sizler için de eğlenceli gidiyordur. Çektik onları yavrum. Hadi bakalım çek bakalım. Hop bir tanesini aldık Hulk'tan. Canını yediğim Hulk, kusura bakma. Karakterlerin jobları mesela Afrasiyab'ın 80 oldu, artık işimiz bitti. Yani bu jobları çıkartabiliriz. Diğerleri de gene 79 XP 95. Yarına bunların hepsi 80 olur arkadaşlar. Bazıları gene 80. Karakterler zaten 90 level oldu çoktan arkadaşlar. Bizim partimizde 90 level çoktan oldu. Güzel gidiyor ya. Valla bayağı bir benim hoşuma gitti bu parti serisi. İyi ki yaptık. İyi ki ayrı bir tecrübe oldu diye düşünüyorum. Daha ilerikilerinde daha güzel aşamalarını göreceğimizi umut ediyorum partiyle kıymetli arkadaşlar. Bu şekilde sizlere kasma evrelerini de gösteriyorum. Uzun video istiyorsunuz. Videoya maksimum beğeni ve like çakarsanız şöyle bir 200'e yaklaşırsa, 200'ü geçerse uzun uzun videolar da çekeriz kıymetli dostlarım. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Bu video herhalde 20 günde 20. videom falan olacak arkadaşlar. Yani bu tarz içerikler çekip ve 20'de 20 video atmak zor. Gerçekten zor. Benim alışık olmadığım bir durum. <laughs> Hayat standartlarıma da çok ağır gelen bir durum açıkçası. O yüzden yardırabildiğim kadar gene yardıracağım. Yeni serilerle gene bu her gün video olayını pekiştireceğim arkadaşlar. Yeni yeni şeyler yapmaya çalışıyorum ki bu partiler stabile bindiğinde siz sıkılmayın. Değişik değişik şeyler deneyelim hem de öğretelim mantığıyla. Güzel videolar gelecek. Yani umarım kafamdaki günlerde o videoları yaparsam çok etkileyici güzel videolar sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Bazı otomatik içerikler için kanalın 2000 abone olmasını bekliyorum. 2000 aboneye direktmen uçurursak, yani bu ay mesela hedefimiz 2000 abone olsun arkadaşlar. Bu konuda siz de bana destek olun. Normalde bir ayda biz 1K olduk.
Bu ikinci ayımız bu arada. 60. gündeyiz şu an, 61. gündeyiz. Şu an 1500 abonedeyiz. Yani bu ay biz 500 abone kazanmışız. Bu ayda 500 en kötü kazanalım. Çünkü gitgide düşüyor bu oran. <laughs> Üçüncü ayda 250 olmasın. Gene 500 500 gidelim ya da 1K gidelim arkadaşlar. Kanalı uçuralım. Uçuralım ki JokeGame iyice şevke gelsin. Sizlere yapılmayan şeyleri anlatmaya devam etsin. Siz de çok rahat bir şekilde partinizi kurup emek ile oyunda tutunup oyununuzu oynayın arkadaşlar bu ekonomide diyorum. Union Partisi'ni çok merak eden arkadaşlar vardı. Bu arada Exp de güzel geliyor. Yani kafamda şöyle bir şey de var. Bromir şu an Hunter. Bu karakterlerden birini çıkartıp Bromir'i buraya alsam hani 71 yapayım diyordum ya, piresi de var. Yani direkt ben 71 olur Bromir burada diye düşünüyorum. Yani bir tane karakterimi atıyorum Jaro. Jaro zaten Hunter ya. Hunter'ı direkt ben şu peyakları atacağım. Bu mal topladıkça çekmeye devam edecek. O arada ben ne yapacağım? Bromir'i burada kasacağım. Bu arada arkadaşlar ben Tif Hunter'ımı, yani Tif karakterimi şuraya at. Hatta ben buradan split çizdim. Dedim ki bu böyle çıksın, toplasın. Sonra gelsin burada toplasın. Devam böyle sürekli bir döngüde olsun. Ya şöyle bir durum var. Split'i yaptım. Split'i kasılma alanına koyduğunuz zaman toplamıyor bu arada. Onun ince bir nüansı var. Onu içerik yaparım diye şu an söylemiyorum. Şöyle bir durum var. Burada çıkmaya başladığı zaman dağa giriyor arkadaşlar. Şurada olmuyor ama bak. Burada olmuyor. Ama burada oluyor. Bana da bura değil de burası 70, yani burası da 85 87. Şuralar değil de burada da gene aynı. Şunlar da olmuyor. Bana da bu 78 80'ler geçici. Bana burası lazım. Onu bir yapabilirsem güzel bir içerik olacak. Şu anlık kasılma alanı aldım şurada yokuşta. Kasılma alanının range'ini, toplam filtresini 150 yaptım arkadaşlar. Sürekli manyak gibi kervan çekiyor. Jaro'u da alırım. Atıyorum burası dolu ya şurası. Jaro da buraya koyarım. O da burada toplar. <laughs> Veya buradan toplar, çeker çeker durur. Bu şekilde bir planım da var. Özellikle bakalım Bromir'e saatte kaç exp gelecek. Piresi yani mesela gündüzleri çok yatıyor karakter ya. Acıyorum onun piresine yani. Bakalım güzel güzel geliştirmeler yaparken onu da level atlatalım. Yani zarar gelmez arkadaşlar. Zaten bu karakterler 90 oldu. Hani benim herhangi bir şeyim yok. Dediğim gibi Jarok'ta paso kervan çeker. Bluestone lazım çünkü bileğim bayağı oldu. Bloom bayağı bayağı daha da hızlansın diyorum. Ve kıymetli dostlarım, videonun sonuna geliyorum. Umarım Union Partisi'ni beğenmişsinizdir. Videoyu gene bir GP ile kapatacağız. GP'yi kessinler. Sonra ufaktan sizlere veda ediyor olalım. Bak bak nasıl cirit atıyor. Canı yediğim 18K cirit atıyor. Öf geldi. Divisyon da geldi. Divisyon hop 20 43K 56K geldi. O Meteor'la 50K 56K attı bak. 54K 20K 20K. Ya biz çok seri vuruyoruz bak 27 33K. Hop sarı skill'leri çektiler 31K. İşte biri 56 atıyor, biri 31 31. Seri seri vuruyor. Cirit geldi mi de biz geçiyoruz. Çok güzel oluyor o konuda. Hadi bakalım yapıştır. Yırdır bakalım. Bakalım kimin peti alacak. Xerxes şu an kapışıyoruz. Hangi Union Parti'deyiz gerçi. Ortak alırlar da. Yine de bakalım demeçler kime gitti. Aga be ne vuruyor. Bizim zaten pet oradan oraya oradan oraya koşuyor. Evet. Ortak olduğu için topluyor petler. Canını yediğim. <laughs> Evet, pinsir gitti. Bak gene bizimki gitti. <laughs> Güzel oldu arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de sıkılmıyorsunuzdur. Union Partisi de yapmanızı tavsiye ederim. Rus turu da özellikle. Güzel exp kısmına bakamadık. Yani 90. Normalde biraz exp bölünür. Union Partisi'nde normalde fulllemenizi tavsiye ederim. Pardon, fulllemeden 2 parti olmanızı tavsiye ederim. Ya da fulllemenizi tavsiye ederim. Ya full ya da 2 olacaksınız. Şöyle yarım olmasın arkadaşlar. O zaman bölünüyor. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Bay bay.